Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde Proteus'te Graph menüsü ile devam ediyoruz. E, Graph menüsü nedir diye bakacak olursak tasarım alanına grafik eklemek ve alandaki grafikleri düzenlemek için görsel işlemlerin yapıldığı menü olarak bilinir. E, ben bu menüyü anlatabilmek için arkadaşlar daha önceden e, hazırlamış olduğum bir R C tipi filtre var. E, bu R C tipin e, filtrenin filtre arkadaşlar bir e, sinüs sinyali bağladım. beş volt bir megahertzlik giriş olmak üzere ve burada da bir e, voltaj probumuz var. Şimdi grafik e, graph modunu anlatabilmek için arkadaşlar bakın şuradaki işarete baktığınızda, yani edit graph dediğinizde ve şurada arkadaşlar sol tarafta daha sonra da anlatacak anlatmak anlatacağım bunları. E, şurada bakın graph mode var. Arkadaşlar şöyle üzerine geldiğinizde graph mode olduğu yazıyor zaten. E, şimdi burada e, ki devreyi yapmamın amacı bir frekans analizi görmekti. Bir e, filtre tipi tasarlayarak bunu yapabilirdik. yapabilirdik. E, şimdi buradan ben frekans analizini seçiyorum arkadaşlar ve ekranıma frekans grafiğini çiziyorum. Şimdi e, bu grafiğin üzerindeki ayarları sağ tıklayarak bakın Edit Graph, Add Trace, şu so, e, şurada sağ tıkladığımda Graph menüsünün altında yer alan bütün sekmeler orada da açılıyor. Ama biz e, menüyü anlatmak olduğumuz için amaç e, buradaki e, işlemleri yaparak gideceğiz. Şimdi Edit Graph e, ne diye nedir diye bakacak olursak Edit Graph tasarım alanında oluşturulan grafiği düzenlemek için kullanılır. E, bunun adı, e, referans noktası, e, başlangıç olarak hangi frekanstan, bitiş olarak hangi frekansı, bunun gibi ayarların yapıldığı yer arkadaşlar. Daha sonra altta Add Trace dediğinde e, şimdi biz buradaki hangi prob'dan ölçüm noktalarımızı alacağız? E, C bir probe'u bunu seçiyoruz. Ve buradan bu yani seçme işlemleri yapılır. Yani tanım, e, tanımsal olarak da arkadaşlar e, tasarım alanında bulunan grafiği izleme noktaları eklemek için kullanılır. Yani biz burada e, bu voltaj probuyla arkadaşlar izleme noktası oluşturmuş olduk. Bu tasarım alanında grafik yoksa işte seçenek pasiftir. Yani bu frekans e, analizimizi buraya koymazsak bu seçenek pasif olacaktır bu menüsünün altında. Arkadaşlar e, kısa yolu C T R L T'dir. Şimdi biz bunu OK dedik. Bakın Hemen probumuzun ismi buraya gelmiş oldu. Daha, daha sonra altta ise Simulate e, Graph var. Tasarım alanında yapılan değişiklikler grafiği etkiliyorsa grafiğin tekrar oluşturulması için kullanılır bu arkadaşlar. Şimdi Simulate Graph dediğinizde zaten bunun çalıştığını e, görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan e, altına yer alan e, View Simulation Log ise simülasyonla ilgili genel bilgileri verir arkadaşlar. Tıkladığınızda görüyorsunuz. E, Export Graphic e, Graph Data ise arkadaşlar oluşturulan grafiğin matematiksel verilerini dat uzantılı dosya olarak e, buradan kaydetmesini sağlar. İsim olarak nereye kaydedeceğinizi soruyor. Gibi. E, şöyle. Daha sonra arkadaşlar e, Clear Graph Data ise grafikte oluşan verileri silmek ve grafik simülasyonu yeniden yaptırmak için kullanılır. Burada bize işte sonuçları silelim mi diyor. Yes dediğinizde daha önceki işte sonuçları sildiğini görüyorsunuz. E, Vary Graphs ise arkadaşlar tasarım alanındaki grafiklerin uygunluk analizini kontrol eder. Bu seçenek genellikle mikro denetleyici e, tabanlı uygulamalarda tercih edilir. Verify ise arkadaşlar önceden oluşturulan grafikleri yeni grafiklerle karşılaştırıp grafiğin kontrolünü yapar arkadaşlar. Genelde de grafik modu, e, graph modu altında arkadaşlar incelediklerimizi gösterdik. Bir sonraki dersimizde debug menüsüyle devam etmiş olacağız.